Şimdi sizlere seçme aracını anlatacağım. Seçme aracımız Photoshop'ta genellikle bazı nesneleri kesip koparmaya, bazı nesneleri bazı bölümlerini, fotoğrafların bazı kısımlarını silmeye ya da onların boyutlarını değiştirmek gibi özelliklere yarar. Seçilim işleminin baş rolünde bulunur. Hemen sağ tıklayarak seçme aracının içerisindeki farklı seçme türlerini görelim. Bakın sağ tıkladığımızda 4 farklı yöntemle seçilim yapabileceğimizi işaret eden butonlar mevcut. Rectangular Marquee Tool yani dikdörtgen seçme aracı. Elliptical Marquee Tool yani buradan elipten de anlayacağınız gibi oval ya da dairesel seçme aracı. Altında Single Row Marquee Tool yani satır seçme aracı. Hemen altında ise Single Column Marquee Tool yani sütun seçme aracı mevcuttur. 4 farklı şekilde, 4 farklı işaretle seçilim yapabiliriz. Hemen Rectangular Marquee Tool ile ilgili örneklerimize başlayalım. Ekranda gördüğünüz örnek resim üzerinde bazı uygulamalar deneyeceğiz. Şimdi hemen imlecimize bakıyoruz hiçbir şey yapmadan önce. İmleç bakın artı işaretinde. Adobe'un çoğu programında imlecin aldığı şekil, imlecin değişikliğe uğradığı şekil genellikle bize mouse'un sol kliğine bastığımızda ortaya çıkacak şey hakkında ipucu verir. Artı işareti genellikle seçilim anlamına gelir ve bir dikdörtgen ya da bir daire oluşturacaksın. Ona göre mouse'un sol kliğini tıkla demek ister. Hemen program bize anlatmak istediği, imleçten de verdiği ipucuna göre bir işaretleme yapalım. Bakın mouse'un sol kliğini bırakmadan seçilim yaptığımızda gördüğünüz üzere seçmek istediğimiz alanı, mesela bu yazıyı almak istiyorum ben buradan, seçilimi yaptık. Şu an bu seçilmiş vaziyette duruyor. Herhangi bir oynatma yapmadan, fotoğrafın üzerinde bir değişiklik yapmadan seçtiğimiz yerde eğer yanlış seçtiğimiz bir yer ya da eksik aldığımız bir kısım varsa, şu an bakın imleç yine içi beyaz ok ve dikdörtgen birleşiminden oluşan bir sembol haline aldı. Seçilim alanını değiştirebiliyoruz. Sağa sola kaydırabiliyoruz bu alanı. Ve daha sonra klavyenin farklı tuşlarını kullanarak yine bazı kısa yol tuşları olabilir. CTRL-V, CTRL-C gibi kısa yol tuşları olabilir. Delete gibi ya da Backspace gibi silmeye yarayan tuşlar yine kullanılabilir. Bu tuşlar sayesinde ortadaki bu sembolü ya da resimden aldığımız kesiti çeşitli varyasyonlarla kullanmamızı sağlar. Örneğin Delete'e bastığımızda bakın aldığımız kısım şu an ortadan kayboldu.
Bakın herhangi bir şekilde resmin hiçbir yanında yok. İşlemimizi geri alıyoruz. Tekrar geri getirdik. Şimdi bu basit seçilim işleminden sonra Photoshop'ın Alt Tab yani alt menü özelliklerinden faydalanmamız gerekiyor. Add Selection butonuna tıklayarak gördüğünüz gibi burada 4 tane daha farklı seçme aracı var. Yani dikdörtgen olarak seçiyoruz. Ayrıca dikdörtgen içinde de farklı seçilim türleri, seçme şansları bize doğuyor. Hemen yanındaki Add Selection'a basalım ve birden fazla kareyi nasıl şekle ekleyebiliriz görelim. Bakın yine imlecimizde farklı bir işaret oluştu. Artının altında bir artı daha var. Bu da demek oluyor ki birden fazla kare ekleyebiliriz buraya. Hemen ekleyelim. Şöyle. Gördüğünüz üzere şeklimizde şu an iki tane karenin birleşim alanını oluşturan bir kısım ortaya geldi. Hemen delete ile yine silelim ve seçilim yaptığımız belirginleşsin. Gördüğünüz üzere bu alanlar üzerinde değişiklik yapabiliriz. Yine üçüncü sembolü seçelim. Subtract from section, yani eklediğimiz dikdörtgeni daha önceden seçilmiş alandan çıkart özelliği. Bakın gördüğünüz gibi şu an seçilim yaptığımız alandan en son eklediğimiz dikdörtgeni söküp çıkardı. Hemen bunu da yine silerek belirgin bir şekilde seçilim örneğini görebilelim. Evet, yine gördüğünüz üzere bu seçilimi yaptık. Şimdi Intersect with Selection, yani daha önceden seçilmiş alanların kesişimini seç anlamına gelen özelliği deneyelim. Hemen yapıyoruz. Bakın şu an kesişim kümeleri seçilecek. Gördüğünüz üzere kesişim yapılan alanlar ortaya çıktı. Şimdi normal seçilimle Feather özelliği, yani seçilim yaptığımız dikdörtgenin köşelerini yumuşatma özelliğine bakalım. Genellikle piksel olarak kullanıldığı için grafik programlarında buna da şöyle örnek olarak bir 20 piksel diyelim ve örneğimizi uygulayalım. Hemen seçelim. Bakın şu an normal köşeleri keskin bir dikdörtgen seçtik. Fakat elimizi mouse'un sol kliğinden bıraktığımızda ortaya çıkacak görüntüye dikkatlice bakalım. Evet, şu an gördüğünüz üzere köşeleri yumuşatılmış bir dikdörtgen ibaresi ortaya çıktı. Bu dikdörtgen sayesinde köşeleri daha yumuşak, fotoğrafa daha az zarar vererek çıkarımlar ya da kesme işlemleri yapabiliriz. Hemen yine delete'e basarak belirgin bir şekilde bu özelliğin nasıl kullanıldığını görelim. Evet, bakın hem köşeleri keskin, hem köşeleri yumuşak, hem de kesim alanının köşelerinde ince bir geçiş efekti mevcut. Yani çok keskin bir şekilde o parça oradan çıkarılıp götürülmemiş. Hemen Elliptical Marquee Tool'u deneyelim.
Bakın, yuvarlak çıkartmak istediğimde yuvarlak çıkartabiliyorum. Single Row Marquee Tool'u deneyelim. Bakın, piksel bazında sütunları çekip çıkartabiliyorum. Delete'e basıyorum tabii ben aynı zamanda silmek için, belirgin olması için. Bir de Column Marquee Tool'u deneyelim. Bakın, piksel bazında seçtiğimiz alanları yok ediyoruz.